Bunu merak ettim. Dedektörle dalıyor. Cep telefonu, saat, gümüş, altın eşya. Bizim GoPro da burada bir yerde dayı, onu da bul amına koyayım. Ananı sikeyim dedi. Evet.
Saat buldum.
Oha. Kim kaç para acaba? Nereye dalmış ki bu? Markaya bakıyor.
Hop çantaya.
Abi canım o. Nereye dalıyor? Demirciköy.
Demirciköy.
Neredeydi lan Demirciköy? Muğla'da mıydı?
Hemen söyleyeyim abi sana.
Muğla'da ya da Ege'de de.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Demirciköy. Ben gittim oğlum işte Ege turunda.
İstanbul'da.
Yanlış. Başka Demirciköy bu.
Buranın da güzel bir plajı var. Biraz önce gösterdim. Burada da aslında neler olduğunu merak ediyorum.
Umur'u arasanıza G T A gireceğiz.
Biraz karanlık çıkıyor ama.
Arıyorum abi.
Emirhan G T A'da varsın değil mi?
Varım kral.
Güzel.
Bu da cezalı değil değil mi?
Yok.
Hiç.
Abi kıyıda mı dalıyor?
E biz de gidek.
Dedektörle dalıyor abi, mantıklı ha. Aslında okyanusta dalacaksın da okyanusa gidiş geliş daha maliyetli olur.
Ama çıkartırsın ki abi.
Anasını sikersin. Bak Maldivler'de benim gibi adam GoPro'yu düşürdüyse kimler kimler neler düşürüyordur.
Yüzükler mi? Ay ananı sikeyim.
Benim gibi cin çakal bir adam. Hızı arttıralım mı chat? Doğru söylüyorsunuz. Şöyle bir buçuk x yapalım. Agam hızlı yüzsün. <laughs> Oğlum bir buçuk çok oldu lan. Diyor bak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dilara Yıldırım aylık abone olmuş. Dilara teşekkürler, hoş geldin. Dilara nasıl abone olabildin? Hoppa. Bilezik.
Altın değilmiş.
Hoppa. Güzel.
O ne? Ananı sikeyim, kulaklık çıktı.
iPhone.
iPhone. Yasla baba. Güzel. Bu arada içerik güzel ha. Ne oldu, köpek balığı mı geldi amına koyayım? Ha?
Para.
Para amına koyayım. bir lira mı? O on kuruş. Kim kaç yıllık lan? on kuruş. Cep telefonunu çok merak ettim ya. Ananı sikeyim dedi. Allah çarpsın ananı sikeyim dedi.
<laughs>
Bak anladım.
Harbiden ananı sikeyim.
Aga kim kaç yıllık lan? Vay be. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bundan bir tane alsak ya gitsek amına koyayım. He?
Al Kur'an çarpsın full yüzerim paso.
Hasan'la şey e, Mustafa ile seni salayım amına koyayım.
Abi Mustafa anasını siker. Para vardı ona.
Çıkmaz o suyun içinden amına koyayım para bulana kadar.
Çıkmaz Kur'an çarpsın gece bile çalır.
Oğlum ben bu dedektörün kendisini alayım, yüzde elli elli çalışalım.
Olur Kur'an çarpsın.
Kaç para bu?
on bin lira galiba.
Tamam.
Bakayım. Söyleyeyim hemen.
Tamam yapalım abi Kur'an çarpsın her gün çıkarız.
Abi dört bin lira, beş bin lira.
Tamam oğlum. Tamam oğlum. yüzde elli benim, yüzde yirmi beş yirmi beş sizin.
Tamam söylüyorum Musti'ye. Tamam.
Nereye giderseniz gidin.
Tamam.
Yalnız size bir şey diyeyim, Bodrum'da anasını sikersiniz ha.
<laughs> Sen gör abi.
Oo.
Bodrum, Balıkesir.
Bir numaralı kankim abone
Ay Emirhan
Chat size
oldu.
abi neredesin?
iş buldum.
İzmir'deyim kral.
Chat'ten de alalım üç dört kişi amına koyayım. yüzde beş vereyim chat.
Ha, tam üç kişi olur arabalık.
Hem Bodrum Bodrum gezersiniz. Ne izni be abi, kaçak yapacağız amına koyayım. Gece dalacağız amına koyayım.
Her şey
Yüzüyoruz diyeceğiz ya. Yüzüyoruz amına koyayım.
Biri...
Dedektörü su altında bırak amına koyayım.
He.
Aynen biri geçti dedektörü at su altına amına.
At dedektörü su altına gitsin. Sonra bir dedektör daha alırız amına koyayım bulmak için.
Başka bir dedektörle daha bulur, buluruz onu.
Yüzük bak.
Başka ne bulacak acaba? Ha.
Böcek buldu ama. Ha, bozuk para.
Para amına koyayım ya. Emirhan bizim de kısmetimiz habire yirmi beş kuruş çıkar, sonra ben seni sikerim suyun altında.
Yok yok ben <chuckles> Diyeceksin ne buldunuz amına koyayım beş kuruş ya.
beş lira beş lira buldum abi, iki buçuk atıyorum sana.
Ya ben mouse'u kaybediyorum ananı sikeyim. Oğlum dur çok merak ettim ya. Bekleyin beş dakikası var videonun. O ne? Kurşun mu?
Küpe mi?
Gümüş parça diyorum.
Ha piercing mi ne o?
Ha, anasını sikeyim. At at gitsin ya.
Kolye parçası falan.
Göbekten düşmüş gümüş o.
Bayağı kıyıda da oluyor herhalde.
Evet evet. Emirhan ben sana bir rota çizeyim oğlum.
Abi çiz ya ben anasını sikeyim.
Şerefsizim bak, Ege'de bir başlayacağız amına koyayım. Tamam mı?
Yüze yüze İstanbul'a kadar.
Yok.
<laughs>
Bu A yüz birden seksen bin liralık yatağı alacağız. Tekneyi.
Tamam.
otuz bin liralık bir tane motor. Yavaş yavaş. Orospu çocuğum böyle tatil yerlerinde atacağım seni amına koyayım. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ben
Bugün iki yüz bin liraya çiğ köfteci açabilir misin?
Açam bir milyona.
Açamazsın.
Abi bizim buradaki adam bir milyona açmış.
Açamazsın değil mi?
Açamazsın. No.
Açamazsın.
Bizim buradaki adam bir milyona açmış.
Doğru mu? Ben iki yüz bin liraya iş kurdum şimdi.
Ne iş kral hemen.
Kanka bir dedektör A yüz birdeki şeyi alacağız.
Yatı.
Tekneyi, yatı beş metre. Bütün Türkiye'yi gezeceğiz amına koyayım.
Kanka ama bak bende bir iş var.
Dedek.
Bırak Türkiye gezmeyi. Bende bir iş var ama illegal. Aynı bu dedektör işi. Şimdi yayında anlatamam. Paranın anasını sikiyorlar. Anasını. Anasını sikiyorlar paranın.
Atsana moruk.
Kanka bak bizim bak
Aha gümüş parçanın devamı.
Oksijen tüpü yok. Oksijen tüpü lükse girer. İpneler nefesini tutacak. Hayır.
Her işin bir zorluğu var.
Yok yok nefes tutarız ya.
kim tutacak? Emirhan amına koyayım yerden taş alamaz be.
Ya siktir git denize zor atlıyorsun.
Ya hadi bak işine amına. Aa be neler buluyor öyle be.
Oğlum telefon buldu adam amına koyayım.
Cüzdan. Ananı.
Ananı sikeyim. Git temassız.
iki bin yirmi yedi.
Garanti.
Denize sen bunda niye giriyorsun be orospu çocuğu?
Money Club kartı aman.
Money card.
İptal ettirmiştir onları be.
Ne iptal ettirecek oğlum denizde diye bence bırakmıştır.
<laughs>
Niye böyle tokatlıyor? Çok sinirli vuruyor ya.
Abi eline bir şey batmasın diyedir ya.
Ay amına koyayım, o ne?
Yüksük.
Vallahi bu iş benim kafama yattı amına koyayım.
Vallahi benim de yattı kral, ver parayı.
Kanka bak bu boş iş. Sen gel beni dinle, bul bir direktör. Milyon milyon koyarız.
Kaşık buldu amına koyayım. Tamam bundan sonrası boş eşya ya.
Bunun bu Türkiye'de yüksek ihtimalle evet.
Ya bu
Nehirde altın buldum.
Şey evet.
çocuk şeyde yapıyor. Bu eğer o çocuksa bu neydi? Kız Kulesi'nin altına falan da dalıp oradan da arıyor.
Aynen Kız Kulesi'nin altına falan da dalıyor da. Bunun yabancı ülkede yapanı var abi. Adam iPhone on bir, GoPro, saatler, gözlükler içinden geçiyor.
GoPro'yu burada da buluruz be.
Tam Maldivler yapılır. Orada bir tane GoPro'muz var da kesin.
Ya gir G T A'ya, moralimin anası sikildi ya. Hop, çarşamba da yayın yok. Haftaya
Hayda niye?